Herkese merhaba arkadaşlar. Ad soylu sözcüklerle birlikteyiz. Soru çözümü yapacağız. Sorularımız isim, sıfat, zamirle ilgili olacak. Ayrıca arkadaşlar her soruda önemli bazı notlara da değineceğim. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde denden eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar notumuza bakalım. Denden eki hal eki görevinin dışında yapım eki de olabilir. Hemen sorumuza yönelelim. Yarın hep birlikte buradan ayrılıyoruz. Buradan hal eki. Ankara'dan aldığı arabayı oğluna verdi. Ankara'dan derken hal eki. Bir perdenin arkasından olayları sessizce izliyor gibiydim. Perdenin arkasından hal eki. Bu paha biçilmez kitapların her biri ona babasından kalmış. Arkadaşlar babasından ifadesinde hal eki. Ama sudan sebeplerle ödevini neden yapmadığını açıklamaya çalıştı. Nasıl sebepler? Sudan sebepler. Burası bir sıfattır. Dolayısıyla buradaki dan den eki yapım ekidir arkadaşlar. Unutmayalım, danden ekinin bulunduğu kelime kimden, neyden, nereden gibi sorulara cevap verirse buradaki görevi hal eki olur. Ama danden ekinin bulunduğu kelime bir sıfatsa buradaki danden eki muhtemel arkadaşlar yapım ekidir. Dikkatli olalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim tamlamasının sıfatı durumundadır? Notumuza bakalım. Sıfatlar isim tamlamalarında çeşitli şekillerde kullanılabilir. Ne demek istiyoruz? Sadece tamlayan sıfat alabilir, sadece tamlanan sıfat alabilir ya da isim tamlamasının kendisi sıfat alabilir. Biz bu üçüncü durumu arıyoruz arkadaşlar. Yaşlı kadının çocukları onunla yakından ilgileniyor. Bakın kadının çocukları isim tamlamasıdır. Kadının ifadesi tamlayandır. Nasıl kadın? Yaşlı kadın. Burada sıfatımız sadece tamlayana geldi. Her insanın etrafında onu seven birileri olmalı. İnsanın etrafı isim tamlamasıdır. İnsan ismini belirten her sözcüğü sıfattır ama sadece tamlayanı belirtmektedir. Bundan böyle kirli elbiselerini sepete atmalısın. Arkadaşlar burada şu anda bir tamlama yok. Dolayısıyla kirli sözcüğü sadece ismi niteliyor. Bu güzel masa örtüsünü hiç kullanmamıştım. Bakın burada tamlamamız masa örtüsüdür. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Sorumuzu soralım. Nasıl masa örtüsü? Güzel masa örtüsü. Gördüğünüz gibi güzel sıfatı tamlamanın tamamını niteledi arkadaşlar. Bu duruma lütfen dikkat edelim. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir isim tamlaması vardır? Hemen kaç tane isim tamlamamız olduğunu hatırlayalım. Belirtili, belirtisiz, takısız ve zincirleme. Şimdi şıklara yönelelim. Aldığım haberden sonra yüreğimin sızısı hiç dinmedi. Yüreğimin sızısı belirtili isim tamlamasıdır. Neden? Hem tamlayanda ek var hem tamlananda.
Bu tür konuşmaların ne yeri ne de zamanı. Konuşmaların yeri belirtili isim tamlaması ya da konuşmaların zamanı belirtili isim tamlaması. Neden? Hem tamlayan ekimiz var hem tamlanan ekimiz var. Söylediklerinin savunulacak hiçbir tarafı yok. Arkadaşlar söylediklerinin tarafıdır aslında. Arada sıfatlar var. Bu önemli değil. Gördüğünüz gibi hem tamlayanda ek var hem tamlananda belirtili isim tamlaması. Aldığı duvar saatini kullanmak nasip olmadı. Buradaki tamlamamız duvar saati ifadesidir. Gördüğünüz gibi tamlayanda ek yok, tamlananda ise var. Dolayısıyla bu belirtisiz isim tamlaması. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Olayın izleri ifadesi ise yine belirtili isim tamlamasıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar bize yapı ile ilgili sorular sorulduğunda hemen 3 kavram gelecek aklımıza. Basit, türemiş ve birleşik. Biliyorsunuz basit kelimeler yapım eki almamış kelimeler, türemiş kelimeler ise yapım eki almış olan kelimelerdir. Hemen bakalım. Ben yaşıtlarım okula giderken çalışmak zorundaydım. Arkadaşlar yaştan yaşıt yapım ekidir, türemiş. B şıkkına bakalım. Değişmekten değişim yapım ekidir, türemiş. C şıkkında yazmaktan yazar, yazardan yazarlık yapım eki var, türemiş. Denizli'ye bakalım. Başlangıçta baş, başlamak, başlanmak ve başlangıç gördüğünüz gibi yapım ekleri var, türemiş. Ama figürler ifadesinde arkadaşlar larler çokluk ekidir ve çekim ekidir. Dolayısıyla bu ifademiz basit. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir özneyi pekiştirme görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar hemen notumuza bakalım. Kendi sözcüğü şahıs zamiriyle birlikte kullanıldığında pekiştirme görevindedir. Yani cümle içinde eğer kendi sözcüğünün yanında bir şahıs zamiri varsa kendi sözcüğünün görevi pekiştirme olacak. Bunu arıyoruz. Bütün bu odunları kendin kırmalısın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek başına yanında şahıs zamiri yok. Dönüşlülük görevinde. Soruları kimseye danışmadan kendi kendi çözdü. Arkadaşlar tek başına şahıs zamiri yok. Dönüşlülük. Bu kadar çalışmadan sonra arabayı sen kendin kullanmalısın. Bakın hem kendin ifadesi var hem şahıs zamiri var. Birlikte kullanıldıkları için buradaki görevleri arkadaşlar pekiştirme görevidir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Aynı zamanda sen sözcüğü burada özne olduğu için kendi sözcüğü özneyi de pekiştirmiştir. Denizli şıkkında tek başına, E şıkkında yine tek başına olduğu için dönüşlülük görevindedir. Tekrar edelim. Kendi sözcüğü tek başınaysa dönüşlülük, yanında bir şahıs zamiri varsa pekiştirme görevindedir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat yoktur? Arkadaşlar sıfat tamlamalarında isim düşerse sıfat adlaşır. Yani sıfatın nitelediği ya da belirttiği isim düşerse sıfatımız adlaşacak. Bunu arıyoruz. Çocuk bütün kırılanları yerden toplayıp çöpe attı. Dikkat edin arkadaşlar, kırılan eşyalardır bu aslında. Eşya ismi düşmüş, adlaşmış sıfat var. Uzaklara bakıldığında fırtınanın yaklaştığı hissediliyordu. Uzak yerdir aslında bu, yer ismi düşmüş, adlaşmış sıfat. Gençler bu toplumun göz aydınlığıdır. Arkadaşlar genç insanlardır aslında bu, adlaşmış sıfat. Yarışmaya katılmak için uzun bir yolculuk yaptı. Buradaki sıfatımız uzun ve nitelediği isim de düşmemiş. Dolayısıyla burada adlaşmış sıfat yok. Cevabımız Denizli. Edirne'ye bakalım. Çalışanlara her zaman haklarını eksiksiz verirdi. Burada kastedilen çalışan insanlardır. Dolayısıyla bu da arkadaşlar adlaşmış sıfat. Cevabımız Denizli oldu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi farklı türde bir sıfattır? Arkadaşlar burada bir sözcüğü üzerinde duracağız. Çünkü bir sözcüğü herhangi bir anlamında kullanılırsa belgisiz sıfat olur. Sayı anlamında kullanılırsa sayı sıfatı olur. Buna lütfen dikkat edelim. Bir akşam vakti onunla buluşmaya karar verdik. Burada herhangi bir anlamında belgisiz sıfat. Yazılı sınavda yalnızca bir soruyu çözememiş. Arkadaşlar burada sayı anlamında yerine başka bir sayı da yazabilirim. Dolayısıyla sayı sıfatı. Onunla bir yaz günü tanıştım. Herhangi bir anlamında belgisiz sıfat. Şehirde boş bulduğu bir arsaya ev yapmıştı. Herhangi bir anlamında. Kendisine iş yeri açmak için uygun bir yer arıyordu. Herhangi bir anlamında belgisiz sıfat. Dolayısıyla Adana, Bursa, Denizli ve Edirne'de belgisiz sıfatken, pardon Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne'de belgisiz sıfatken Bursa'da sayı anlamında kullanıldığı için arkadaşlar sayı sıfatı olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yolla oluşmuş kurallı birleşik sıfat vardır? Arkadaşlar hemen nota bakalım. Kurallı birleşik sıfatlarımız iki şekilde oluşabilir. 1. Sıfat tamlamalarının sonuna l, li, lık, lik, sı, siz eklerinden biri getirilebilir. 2. Sıfat tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Şimdi bu iki duruma şıklar üzerinden bakalım. Bu güzel gözlü kız sınıfın en çalışkanı. Bakın güzel gözlü kız derken sıfat tamlamasının sonuna l, li gelmiş. Beyaz kapılı evden sonra sağa dönmelisiniz. Nasıl ev? Beyaz kapılı ev. Bakın sıfat tamlamasının sonuna l, li gelmiş. 10 aylık bir bekleyişten sonra oğluna kavuştu. 10 ay sıfat tamlamasıdır arkadaşlar ve sonuna lık lik gelip 10 aylık bir bekleyiş şeklinde bir birleşik sıfat oluşturmuş.
Edirne'ye bakalım arkadaşlar. Mermer sütunlu köşk ihtişamıyla göz dolduruyordu. Nasıl köşk? Mermer sütunlu köşk. Bakın sıfat tamlamasının sonuna lığli gelmiş. Ama Denizli'ye baktığımızda mahallede duvarı yıkık bir ev bulunuyordu. Bakın aslında bu ifade yıkık duvardır. Yıkık duvar tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş ve tamlanan iyelik eki almış. Dolayısıyla diğer dört şıktan farklı bir şekilde kurallı birleşik sıfat oluşmuş arkadaşlar. Cevabımız Denizli oldu. Notlara dikkat edelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.